Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pera Palas'ta Bir Gece Yarısı hakkında konuşacağız. Ve bu diziyi gerçekten çok beğendim. Konusu, etkileyiciliği, akıcılığı bakımından bence çok güzeldi. Ama sıkıntı şu, senaryoda bazı yerlerde, özellikle diyalog kısımlarında bir açıklık vardı. Mesela bir örnek vermek istiyorum. Esra İngiliz subayına bayağı laf sardırmıştı biliyorsunuz. O sahneleri izlemişsinizdir. Ama bir şey olduğu zaman Ahmet abi, Ahmet abi diye koşturuyordu. Yani bu bana biraz saçma geldi açıkçası. Diğer saçmalık mesela o dizinin başrol karakteriyle bir karşılıklı oturmuşlardı ve şey diyordu, işte Casablancas'daki adama benziyorsun diyordu. Şimdi dizi 1919 yılına geçiyor. Casablanca filmi de 1942 yılına çıktığına göre böyle bir şey demesi bence saçmaydı. Yani bir de şey diyordu, hani bir Robin Williams havan var diyordu. Robin Williams da yani 70'lerin 80'lerin oyuncusu sonuçta yani. Hani böyle bir şey demesi de saçma. 1919 yılında yaşamış birine bunları demesi saçmaydı. Şey sahnesi bana saçma gelmedi. Agatha Christie ile karşılaştığı sahne bana saçma gelmedi. Çünkü ben de mesela en sevdiğim yazarla bir anda böyle karşılaşsam ben de o anda heyecandan saçmalayabilirim. O sahne bana çok tatlı geldi açıkçası. Bazı insanlara saçma gelmiş. Bana saçma gelmedi. Şey benim çok hoşuma gitti mesela. 3. 4. bölümde Ahmet Bey'in çizelgesi, zaman çizelgesine bakıldığında, çocukluk yıllarına gidildiğinde orada bir Stanley Kubrick göndermesi vardı. The Shining göndermesi vardı. Sinema severler bunu bilecektir diye düşünüyorum. O sahneyi mutlaka görmüşsünüzdür. O benim çok hoşuma gitti. Ya şimdi oyunculuk konusuna biraz değinmek istiyorum. Çünkü Hazal Kaya buna bayağı bir çıldırmıştı biliyorsunuz. Ahmet Hakan mevzusunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ya Ahmet Hakan'ı fikir olarak sevdiğim bir insan değil. Çok desteklediğim biri değil. Ama şöyle bir şey var. Biz bir izleyiciyiz. Bir izleyen bir insan bir oyuncuyla ilgili fikrini bence beyan edebilir, eleştirebilir. Eleştiri demek nedir? Onu da bir anlatayım. Beni yanlış anlamıyorsunuzdur inşallah. Eleştiri demek bir insanı geliştirmeye yönelik bir harekettir. Yani mesela adam orada ne bileyim bana göre yani siz katılmıyor olabilirsiniz. Bana göre yani orada Hazal Kaya'ya hakaret etmemiş ki. Yani Hazal Kaya'ya ne bileyim hakaretli bir şey kullanmamış. Sadece oyunculuğundan nefret ediyorum demesi biraz kaba olmuş. Nefret ediyorum değil de daha çok bir şey deseydi daha güzel olurdu. Hani sevmememin sebepleri diye bir başlık atsaydı oraya daha güzel olurdu. Sadece o konuda hatalı.
Ben bir insanın bir insanı eleştirebileceğini düşünüyorum. Mesela bu kanala da eleştiriler geliyor. Çok mutlu oluyorum eleştiriler geldiği zaman. Bir şey diye düşünüyorum, hani, ne güzel diyorum, benim kanalımı geliştirmeye çalışıyorlar en azından diyorum. Hani, ben bu açıdan bakıyorum. Bence biz de bu açıdan bakmalıyız. Hani, ne bileyim, bu kim ki beni eleştiriyor dememeliyiz hiçbir zaman. Çünkü bir insan bir insanı eleştirebilir ama hakarete varmadığı sürece tabii ki. Kimse kimseye hakaret edemez. Bu böyle bir üslubu olamaz. Bunun kabalık olduğunu düşünüyorum. Şimdi Hazal Kaya'nın oyunculuğuna değinecek olursak bence de, hani, çok iyi değildi. Hani, iyiydi de çok da iyi değildi. Şimdi bu Hazal Kaya'nın suçu değil bu arada. Şimdi şöyle bir şey var. Özellikle Türkiye'de, Hollywood'da bunu çok fazla göremezsiniz. Diyelim ki siz bir dizide oynuyorsunuz ve hani böyle şey, biraz yaramaz bir karakteri oynuyorsunuz, tamam mı? Biraz böyle çılgın bir karakteri oynuyorsunuz. İnsanlar dizileri biraz ciddiye alan bir toplum olduğumuz için sizi ciddiye alıyorlar. Yani dizi karakterini ciddiye alıyorlar ve biz izleyiciler olarak o oyuncuyu hep aynı dizilerde görmek istiyoruz. Yapımcılar da öyle düşünüyor ve oyuncular hep aynı rolleri oynamak zorunda kalıyor. Mesela Hazal Kaya örneği gibi. Hazal Kaya'nın da mesela oynadığı dizilere baktığınız zaman genelde böyle çılgın, aşırı bir kıza oynadığını görürsünüz. Ben de bu diziyi izlerken ne yalan söyleyeyim, hani adını Feriha koyduğumdaki Feriha aklıma geldi. Başka bir şey gelmedi açıkçası. Çok duygusal sahnelerde ağlayamadım. Beni ağlatamadı. Ne bileyim, belki de bana öyle geldi. Belki de sizi ağlattı. Çünkü güzel oyunculuk ve kötü oyunculuk kavramı bence kişiden kişiye göre değişen bir şeydir. Size göre çok iyi oynamıştır, bana göre kötü oynamıştır. Bu tartışılmaz. Sonuçta renkler ve zevkler tartışılmaz. Bunun da böyle olduğunu düşünüyorum. İnşallah derdimi çok güzel anlatabilmişimdir. Çünkü ben de vasat kadın denmek istemem yani, ne bileyim. İkinci sezonunu çok merak ediyorum. Nasıl bitecek, nasıl olacak falan diye. Gerçekten merak içerisindeyim. Çünkü sonu gerçekten çok güzel bitti. Zaman çizelgesi konusuna bayıldım. Bittim ben o konuya. Çok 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 güzeldi. Özellikle o neydi ya adı? Reşat mıydı? Halit, Halit. Ha. Halit'i oynayan beyefendinin oyunculuğuna bayıldım. Çok güzel oynamış adam. Ya sen niye Aşk 101'de kendini harcadın ya? O kadar güzel oynamış ki. Sanki böyle adam 30'lardan fırlamış gibiydi yani. O kadar güzel bir oyunculuk ki bayıldım. 10 numara 5 yıldızlı. Sürükleyici bir dizi. Sizi izlettiriyor mu? Evet, izlettiriyor. Ben 3 günde falan bitirdim. Bazı insanlar da 1 günde bitirmiş. İkinci sezonunu çok merak ediyorum gerçekten. İzlemenizi tavsiye ederim. Benim videom da bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.